on ikinci yüzyılda kurulan askeri bir örgüt olan Tapınak Şövalyeleri, sıradan savaşçılardan çok daha fazlasıydı. Kutsal topraklara giden Hristiyan hacıları korumakla görevlendirilen tapınakçılar, kısa sürede benzersiz bir konumda buldular. Avrupalılar doğuya giderek artan sayılarda seyahat ediyorlardı ve yüklü miktarda para taşımak tehlikeliydi. Yoksulluk yeminleri ve kiliseye olan bağlılıklarıyla tapınakçılar güvenilir bir kurum haline geldiler. Bu güven, tapınakçıların öncülük edeceği şey için çok önemliydi. Hacılara paralarını Avrupa'ya yatırıp doğuda çekebilecekleri, modern bankacılığın habercisi olan bir sistem oluşturdular. İhtiyaçtan doğan bu sistem, OrtaÇağ finans sisteminde devrim yarattı ve dünyada kalıcı bir miras bıraktı. Kutsal topraklara yolculuk uzun ve tehlikelerle doluydu. Haydutlar ve yol kesenler gezginleri avlıyor, servet taşımayı riskli bir girişim haline getiriyordu. Genellikle hayatları boyunca biriktirdikleri parayı taşıyan hacılar savunmasızdı. Geleneksel para veya değerli eşya taşıma yöntemleri bu tür tehlikeler karşısında yetersiz kalıyordu. Avrupa ve kutsal topraklar genelindeki askeri güçleri ve stratejik konumlarıyla tapınakçılar, bu zorluğun üstesinden gelmek için benzersiz bir konumdaydılar. Yoksulluk ve dindarlık yeminleriyle bağlı olan tarikatları, az sayıda kurumun sağlayabileceği bir güvenlik ve güvenilirlik duygusu sağlıyordu. Böylece devrim niteliğinde bir finans sisteminin temelleri atıldı. Tapınakçı bankacılık sisteminin kalbi basitliğinde ve tarikatın itibarındaydı. Bir hacı, Avrupa'daki bir tapınakçı şube evine para yatırabiliyordu. Karşılığında şifreli bir makbuz alıyorlardı. Genellikle sadece tapınakçıların bildiği gizli sembollerle yazılan bu belge, depozito kanıtı olarak hizmet ediyordu. Bu sistem birkaç avantaj sunuyordu. İlk olarak, hacıların yanlarında yüklü miktarda para taşıma ihtiyacını ortadan kaldırıyor, onları hırsızlık için daha az çekici hedefler haline getiriyordu. İkinci olarak, genellikle dayanıklı parşömen üzerine yazılan şifreli makbuzların sahtesini yapmak veya değiştirmek zordu. Son olarak birbirine bağlı şube evleriyle tapınakçı ağı, paraların çeşitli yerlerden çekilebilmesini sağlıyordu. Tapınakçılara para yatırma işlemi oldukça basitti. Bir şube evine vardıklarında hacı bir tapınakçı veznedarıyla görüşüyordu. Veznedar, miktarı ve hacı kimliğini not ederek depozitoyu dikkatlice kaydediyordu. Bu bilgi daha sonra şifreleniyor ve kodlanmış makbuza ekleniyordu.
Tapınakçılar, madeni paralar, değerli metaller ve hatta toprak tapuları dahil olmak üzere çeşitli depozito türlerini kabul ediyorlardı. Bu esneklik, sistemlerini zengin soylulardan mütevazı esnaflara kadar çok çeşitli hacılar için erişilebilir hale getiriyordu. Yatırılan servet, daha sonra tapınakçı şövalyeleri tarafından korunan şube evinin kasalarında güvenli bir şekilde saklanıyordu. Beşinci bölüm, Kodlanmış Makbuzlar, Güvenliğin Anahtarı. Kodlanmış makbuz, tapınakçı bankacılık sisteminin temel taşıydı. Genellikle gizem havasıyla dolu bu belgeler sıradan makbuzlardan çok daha fazlasıydı. Güvenli işlemler sağlayan gelişmiş finansal araçlardı. Sadece tapınakçı tarikatındaki birkaç seçilmiş kişinin bildiği kodlar ve semboller, sahteciliği ve dolandırıcılığı önlüyordu. Güvenliği daha da artırmak için makbuzlar genellikle iki veya üç nüsha olarak yazılıyordu. Bir nüsha hacıya veriliyor, bir diğeri çıkış şube evinde tutuluyor ve üçüncü bir nüsha da varış şube evine gönderilebiliyordu. Bu yedeklilik, bir nüsha kaybolsa veya çalınsa bile işlemin doğrulanabilmesini sağlıyordu. Altıncı bölüm, Para çekme. Hacılar, kutsal topraklara vardıklarında kodlanmış makbuzlarını ibraz ederek bir tapınakçı şube evinden paralarını çekebiliyorlardı. Tapınakçı veznedarı daha sonra kodu çözerek ve kayıtlarıyla karşılaştırarak makbuzun gerçekliğini doğruluyordu. Doğrulandıktan sonra hacı depozitosunun eşdeğer değerini yerel para biriminde alıyordu. Bu sistem, hacıların paralarının güvende ve varışta erişilebilir olduğunu bilerek hafif ve güvenli bir şekilde seyahat etmelerini sağlıyordu. Ayrıca tüccarlar yüklü miktarda para taşımadan para transferi yapmak için tapınakçı ağını kullanabildiğinden ticareti de kolaylaştırıyordu. Yedinci bölüm, Tapınakçı Ağı. Tapınakçı bankacılık sisteminin başarısı, tarikatın geniş ağına büyük ölçüde dayanıyordu. Avrupa ve Orta Doğu'da stratejik olarak konumlandırılmış şube evleriyle tapınakçılar, çok uzak mesafelerde işlemleri kolaylaştırabiliyorlardı. Dürüstlük ve verimlilik konusundaki itibarlarıyla birleşen bu ağ, onları birçok gezgin ve tüccar için tercih edilen finans kurumu haline getirdi. Tapınakçılar ayrıca krediler ve para transferleri gibi diğer finansal hizmetler de sağlıyorlardı. Uluslararası finansör rolleri onlara muazzam bir servet ve nüfuz kazandırdı. Ancak aynı zamanda bazı Avrupalı hükümdarlar arasında kıskançlık ve şüphe tohumları ekti.
Sekizinci Bölüm: Tapınakçıların Mirası. Tapınak Şövalyeleri sonunda sapkınlık ve yolsuzluk suçlamalarıyla dağıtıldı. Ancak özellikle finanstaki katkıları olmak üzere mirasları yaşamaya devam etti. Yenilikçi mevduat, kodlanmış makbuzlar ve uluslararası transfer sistemleri modern bankacılık uygulamalarının temelini attı. Tapınakçıların güvenlik, kayıt tutma ve standartlaştırılmış prosedürlere verdiği önem, yüzyıllar boyunca finans kurumlarının gelişimini etkiledi. Hikayeleri, yeniliğin beklenmedik yerlerden, pratik ihtiyaçlar tarafından yönlendirilerek ve güvenle beslenerek ortaya çıkabileceğini hatırlatıyor. Dokuzuncu Bölüm: Sonuç, Kalıcı Önem. Tapınak şövalyelerinin finanse girişleri Haçlı Seferleri sırasında hacıları koruma ve ticareti kolaylaştırma ihtiyacından doğdu. Güven, güvenlik ve geniş bir ağa dayanan yenilikçi sistemleri yalnızca bu ihtiyacı karşılamakla kalmadı, aynı zamanda OrtaÇağ finans sisteminde devrim yarattı. Tarikatın kendisi feshedilmiş olsa da, mirasları modern dünyanın temelini oluşturan karmaşık finans sistemlerinde yaşamaya devam ediyor. Tapınakçılar, Orta Çağ'ın kargaşası içinde bile finansal yeniliğin gelişebileceğini gösterdiler. Hikayeleri bize zorluğun genellikle icadı doğurduğunu ve en kalıcı kurumların bile tarihte silinmez bir iz bırakabileceğini hatırlatıyor.